Arkadaşlar, Ytong üzeri hazır sıva yaptık. Kendi sıvasından yaptık. Ytong'un kendi sıvasından. Ee, sünger nasıl çekilir? Şimdi size onu göstereceğim. Diğer videolarımızda sıva nasıl yapılır vardı. Şimdi sünger nasıl çekilir? Bazı yerler kalın olduğu için kurumaya yakın olmuş. Ama bazı yerler gördüğünüz gibi yaş. Onun için süngeri dikkatli çekin arkadaşlar. Bakın. Kenarları özellikle temizleyerek yavaş bir şekilde. Zaten boyadığınız zaman bir şey görünmez. Bakın. Evet. Sünger bu şekilde çekilir. Eğer e, duvarınız çok fazla olsaydı o zaman süngeri çekmek için iyice kurumasını, biraz kurumasını bekleyip arkasından fırçası var onun. Fırçayla su atıp süngerlemeniz gerekecek ama, gerekecekti ama ben şimdi burada yavaş yavaş, çünkü tadilat biliyorsunuz uzun iş. Teşekkürler, iyi günler.